Sevgili dostlar, sizlere Cemal Safi'nin Yar Olamadın isimli şiirini seslendireceğim. Vurduğun her yerden gül biter sanma. Sen beni ilk defa yaralamadın. Ben sana kul köle olurdum ama sen bana bir günlük yar olamadın. Bu kadar yüklenmek var mı sana? Yerimde olup da çıldırma sana. Ben gönül köşkümü açtım da sana, sen sokak kapını aralamadın. Hançerle, mavzerle yıkılmazdım da. Süründüm, aklımı senle bozdum da. Ben sana yüzlerce roman yazdım da, sen bana bir satır karalamadın. 10.000'de bir kula nasip olsam da, kadrimi bilmedin, nimet olsam da. Ben senin bağına rahmet olsam da, sen benim dağıma kar olamadın. Kalplere şifalar sunan meyvaydım. Her keyfe, kedere, derde devaydım. Ben senin bahtına gülen ayvaydım. Sen bana ağlayanlar olamadın. Yıllara mal oldum, gözümden düşmen. Ey şimdi aynayla kavgalı düşman. Her zaman mahcupsun, her zaman pişman. Sen kendi kendine yar olamadın. Sen kendi kendine yar olamadın.